Özlemek ne demek? Meçhul diyara açılmış rotasız bir gemi. Dümeni sende kalsın, gövdesi bende. Hasret pınarından çağlayan özlemim. Özlemek ne demek? Bir de bana sor. Kapdağı kardeleni, beklenen sabır gülü. Dalgaların delhizine çarpan çaresizliği. Özlemek ne demek sor. Özlenen bendeki ruhu revanım. Saçlarımda rüzgar fısıltısı, bahar kokusu, hapsızısı. Özlemek ne demek diye sorarsan yar, sorsaydın bana, özlemek ne demek anlatırdım. Derdim ki, ey nazlı yar, özlemin ömrüme sürüklenen nehir. Özlemek ne demek? Şu bendeki dağa sor. Dağlarıma düşen kara sor. Dağın içindeki lava sor. Beni yakıp kavuran hara sor. Özlemek ne demek? Issız yollarıma sor. O yolda meczup halime sor. Sana taşla toprakla ördüğüm geçidime sor. Özlemek ne demek? Sessiz çığlığıma sor. Haykırışlarıma sor. Arkadan çaresiz bakışlarıma sor. Özlemek ne demek? Nemli gözlerime sor. Göz pınarlarımı kurutmuş ağıtlarıma sor. Özlemek ne demek? Özlenen şu bendeki biçare Mecnun'a sor. Kerem'e sor, Ferhat'a sor. Özlemek ne demek? Dumanı çekilmiş, yüreğinde kor haline sor. Bir gün sorarsan özlemek ne demek? Belki son nefesinde seviyorum demek isteyen lal olmuş dilime sor. Beş duyu, beş duyu ile bulduğum, altı his ile sevdiğim yarim. Özlemek ne demek? Dön gel bir de bana sor. Dön gel bir de bana sor.